Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürünle karşınızdayım. Yine Bauer serisiyle beraberiz. Sizlere bu ürünü tanıtmak istiyorum. Bundan önceki videomda da bahsetmiştim. Yine bir Bauer makinamız vardı. Onu sizlere tanıttım. Şu anda ondan daha üstün bir makineyle karşınızdayım. Onu sizlere tanıtmak istiyorum. Hep beraber açalım bakalım. Şöyle kutuyu gördük arkadaşlar. Bauer Opera. Opera şimdi değişik bir isim gelecek. Opera Rank 20 diye geçiyor bu makine. Gayet şık ve güzel bir makine. Bunu tercih etmemdeki neden bilmiyorum. Bauer güzel bir makine. Bauer'in bütün ürünlerini ben severek takip ediyorum. Vidasını şöyle sıkıyoruz. Kalaması da güzelmiş. Şöyle güzel bir ürün arkadaşlar. Bunun özelliklerini açıklamaya yazacağım. İlerisi gerisi. Güzel bir makine. Şimdi sizlere şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz sürekli spin avlarında bu kalamayı açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Belki balık tuttuğumuz ya da tutmadığımız diyelim ki bir avda nereden baksanız 1000 defadan fazla aç kapa yapıyoruz. Ondan dolayı belli bir zaman sonra bunun içerisindeki yay kırılma yapıyor. Kırıldığı zaman bu makinayı bazı arkadaşlarımız yay makine bozuldu deyip yani uğraşmak istemiyorlar. Kaldırıp atıyorlar. Daha önceleri biz de öyle yapıyorduk. Benim de çok makine yani kullandım. Daha sonradan biz de öğrendik yani. Bunu yapan insanlar var. O insanlarla karşılaştığınız zaman inanın yani para bulduğu zaman insan sevinir ya. Ondan daha çok seviniyor. O makineye küçük parçaların böyle küçük mutluluklar hani küçük bir parçalar mutlu ediyor ya insanları. Öyle bir şey yani. Sizlere bunu söküp göstermek istiyorum ben. Bunun içerisindeki yay da acaba diğer makinedeki yay gibi kullanışlı mı kullanışsız mı? Ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle ben bütün makineler hangi makine olursa olsun ister A sınıfı olsun ister B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı muhakkak bu yayı açıp bakarım arkadaşlar. Bu yay çok önemli bir yay. Çünkü makinalarda bu bir candır. Şuradan tornavidamızı alalım. Şurada göstermek istiyorum. Küçük bir kutucuk var. Bu makinenin bir yan tarafında küçük bir de vidası var. Bunu tornavidayla gevşetiyoruz.
Şuradan hemen çıkıyor zaten. Ve bakıyoruz arkadaşlar. Aynen. Helezonlu bir yay. Şöyle sizlere göstereyim. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bakın. Şöyle de görebilirsiniz. Belirli bir zaman sonra isterse bu yay bozulmasın arkadaşlar. Bu yayın bir bakımı var. Yani bu makinenin komple bir bakımı var aslında. Bu bakımları yapmamız lazım. Yapmadığımız zaman arızalarla karşılaşabiliriz. Geri takalım yerine. Şöyle geri takıyorum. Hafif sıktım. Bakın açmada kapamada. Makinenin ana gövdesi sert bir plastikten yapılmış. Kolu da öyle. Kolu döküm herhalde. Evet. Kolu döküm arkadaşlar. Ama makinenin sesi duyuyorsunuz. Döküm arkadaşlar. Ben özellikle bu sese hastayım. Adını da zaten buradan koymuşlar. Opera. Biraz gevşetelim. Burada ayarı var. Kimi makinalarda üstte, yeni nesil dedikleri makinalarda arkadaşlar kalama ayarını üstte yapmışlar. Bazen oluyor ki böyle hani çeviriyoruz. Kalamayı ayarlamak gerekiyor. Elimizi buraya atarken ya misineye çarpıyor elimiz ya kalamanın kendisine çarpıyor. Direkt burayı bulamayabiliyoruz. Ama ben isterdim ki bu ayar yerini arkada yapmış olsunlar. Çünkü arkada bir boşluk yok. Gördüğünüz gibi direkt elinize attığımız zaman yani alttan tutabiliyoruz ve ayarlayabiliyoruz ve kola daha çok yakın. Ben öyle makineleri daha çok seviyorum ve tercih ediyorum. Ama bunları da kullanacağız işte. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten hoş bir sesi var. Umarım yapacağımız avlarda da gayet başarılı avlar yaparız sizinle beraber. Allah izin verirse inşallah.
Güzel, hoş bir makine. Buna kaçlık ip saracağız? Nasıl bir ip saracağız arkadaşlar? Bunu size de aktarayım aklıma gelmişken. Normalde ben hep şunu söylerim. Kalın misineler elverişli bazen olmuyor. İnce misine tercih ediyoruz biz. İnce misine derken insanların aklına şu geliyor. İnce zayıf, kaldırmaz. Hayır. Yani misinenin özelliğinde florokarbon varsa güzel bir misinedir. Bir de elverişliyse arkadaşlar, mesela sarımı güzel. Onu çok dolgu yapmayacağız. Direkt kendisini saracağız. Diyelim ki at çeklerde en fazla biz kaç metreye atıyoruz? 25-30 metreye atıyoruz. Onun için diyelim 30 metre, 35 metre saralım. 50 metre saralım. Ama fazla sarmayalım. Burayı şişirmeyelim, doldurmayalım. Bazen ağır değil de hafif gramajlı sahte yemler attığımız zaman uzak mesafeye gitmiyor. Rüzgar da varsa ister istemez oltamızın sağına soluna takılarak gidiyor. Ondan dolayı kuş gözleri meydana geliyor. Kuş gözlerini de işte doluyoruz. Makine işte sarıyor, birbirine dolaşıyor. Yani ondan dolayı ben fazla sarmak istemiyorum. Altında dolgu yapmak istemiyorum. Direkt ipin kendisini kullandığım kadarını kullanmak istiyorum. Biraz boşluk kalsın ki boşluk kaldığı zaman atımı da güzel oluyor. Ağır da attığımız zaman, hafif de attığımız zaman yani güzel bir şekilde yerine oturuyor. Kuş gözleri meydana gelmiyor. Arkadaşlar şimdi size şu olaydan bahsetmek istiyorum ben. Burada bir ayar yeri var. Ayar yerini söküyoruz. Fazla söktüğümüz zaman kimi makinalarda bu çok sıkı gelir. Şurada size göstermek istiyorum. Makinemizin bir iç kısmı var. İç kısmını <clears throat> buradaki boşluğa biraz yağlamamız lazım. Bazen avdan geliyoruz. Avdan geldiğimiz zaman işte kimi su döküyor, kimi dökmüyor. Ama ben şunu tercih ediyorum. Sıcak suyla özellikle sıcak su dökmemiz lazım. Tuzlu suyun ilacı sıcak sudur. Soğuk su değil. <clears throat> Geri yerine takıyoruz. <clears throat> Duyuyorsunuz sesi. Çok güzel bir ses arkadaşlar. Bu makinayı bunun için tercih ediyorum ben. Shimano'larda ya da okumalarda bu ses yok. Ben bu sesi karşılaştırdım. Bu sesi alamadım. <clears throat> İkisini de yan yana koydum. Onlarda da şöyle bir ses var Shimano'larda. <clears throat> Hafif bir ses. Evet arkadaşlar. Duyuyorsunuz Opera. Bauer Opera adı üstünde çok güzel bir makine. Bu makinenin drag gücü 11-15 kilo arası. Bu makine 235 gram. Çok hafif bir makine. Diğeriyle kıyaslıyorum. Hemen hemen arasında fazla bir fark yok. Ama bu makinenin drag gücü fazla. 7 artı 1 bilya diyor. 8 bilyalı bir makine bu. Avlarımızda avı tamamladıktan sonra kafayı sökeceğiz. Söktüğümüz yere biraz yağ sıkacağız. Şimdi hangi yağ kullanacağız? Bu makinalarda arkadaşlar tüfek yağı dediğimiz bir yağ var. Bu yağı nereden bulabiliriz? Av bayilerinde bulabiliriz. Şöyle sprey kutularda satılan bir yağlar var. Benim kullandığım bu. Çantamdan eksik etmiyorum. Su dökeceğim yerde yeri geliyor makine ıslanıyor. Direkt yağ sıkı veriyorum. Sprey zaten. Kapağını açıyoruz. Ettiğimiz zaman işi bitiriyoruz arkadaşlar. Böyle bir silah yağlamak için yağ çantamda bulunduruyorum. Onunla bakımını yapıyorum arkadaşlar. Harika bir makine. Size tavsiye ederim. Fiyatı biraz yüksek ama başlangıçtan sonra yani ideal bir makine. Her türlü avda kullanabilirsiniz bunu. <clears throat> Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen yardımı sizlere yapacağıma inanıyorum. Siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <clears throat> Herkese rast gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.